Evet. Toplantıya geçmeden önce de Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı hepimize kutlu olsun. Bayramdan sonraki ilk meclis. Evet, senin de doğum günündü Cumhur. <laughs> Beş sene sınıf arkadaşlığı yapmayı unutmuyoruz işte doğum günlerini.
Ay nice sağlıklı yılların olsun.
Adı ondan Cumhur zaten. <laughs> Evet, gündem maddelerine geçmeden önce gündem önergesi vermek isteyen veya soru önergesi vermek isteyen var mı? Tamam, yoksa gündem maddesine geçiyorum. Evet, gündemimizin birinci maddesi Avanos Belediyesi iki bin yirmi bir yılı mali hazırlık bütçe tasarısının görüşülmesi. Ee, Mali Hizmetler Müdürlüğümüz bütçe tasarısını hazırladı. Ama e, önce Plan Bütçe Komisyonu'na havale edeceğiz. Plan Bütçe Komisyonu raporunu hazırlayacak. Önümüzdeki toplantı tekrar raporla birlikte görüşüp oylarınıza sunacağız. Bir söz almak isteyen varsa bununla ilgili vereyim, yoksa oylamaya geçeceğim direkt. Tamam, Avanos Belediyesi iki bin yirmi bir Mali Hazırlık Bütçe Tasarısını önümüzdeki hafta Salı günü aynı saat ve aynı yerde görüşülmek üzere Plan Bütçe ve Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimizin ikinci maddesi Avanos ilçesi sınırları içinde ihtiyaç haline gelen bisiklet yolu hibe desteği. Ee, daha önceden de hazırlamış olduğumuz bir projemiz vardı, bisiklet yolu projesi. Aslında önce yürüyüş yoluydu. Ee, ama son zamanda Kapadokya'da e, rağbet haline gelmeye başlayan bisiklet turları ve bisiklet sürüm ihtiyacına binaen bisiklet yolunu da ilave ettik buraya. Ee, bisiklet yolumuz Kayseri Opet Kavşağı'ndan başlayıp Göreme girişine kadar olacak, yaklaşık üç buçuk kilometreyi buluyor. Ee, sadece bisiklet yolu değil, yeşil bantı olacak, yürüyüş yolları olacak, seyir cepleri olacak, yeşil bantlı e, aydınlatmalı olacak, elektrik aydınlatmalı. Bununla ilgili projemizi hazırladık. Tabii büyük çapta bir proje. E, projenin ikinci etabı da Göreme Belediyesi tarafından yapılıyor. Bizim sınırdan da Göreme'nin içine kadarki kısmı Göreme yapacak. Biz kendi kısmımızı hazırladık. Ee, çıkan bütçenin bir kısmını hibe istedik. Çevre Şehircilik Bakanlığı e, bununla ilgili bir çalışma yaptığını öğrendik. Bisiklet yollarıyla ilgili. Onların hazırlamış olduğu bir bisiklet master planı da var Türkiye'de. E, bu master planına bağlı olarak Türkiye'nin birçok yerinde bisiklet yollarını destekliyorlar. E, projeyi götürdük İlbank'a. Tabii bunun da yasal süreçlerinin meclisten geçmesi gerekiyor. Encümen kararları, İl Trafik Komisyonu, İlçe Trafik Komisyonu kararları. E, daha doğrusu e, valilik de bunun e, arkasında, onlar da destekliyorlar. Vali Hanım'a buradan da teşekkür ediyorum kendisine. Bayağı ilgilendi bisiklet yoluyla. Günümüzde artık Bisikletle seyahat önem kazandı. Yani araçların özellikle emisyon değerlerinin düşürülmesi, egzoz gazının salınımının azaltılmasından dolayı bir özendirme var bisiklet üzerine. Ee, Kapadokya gibi bir bölgede de bisiklet yolunun olmaması düşünülemez. Yani bugüne kadar yapılmamış olması da bir eksiklik. Ee, güzel prestij bir proje hazırladık. Umarım hibesini alırız çünkü bu tür projeler hangi belediyede olursa olsun hibesiz yapılacak bir proje değil. Ee, yani yedi milyonu aşıyor şu anki bütçesi. Ee, çünkü zemin etütleri, dolguları, kaplamaları e, bayağı pahalı. Özellikle aydınlatması bayağı pahalı bir proje. Hibeyi de alabilirsek İlbank'tan çok kısa bir sürede tamamlamak istiyoruz. Çünkü dünya genelinde de master planına uygun e, bisiklet turlarının ve bisiklet organizasyonlarının Türkiye'ye kadar uzanan ayakları var. O ağın içine Avanos Göreme arasındaki bisiklet yolunda dahil etmek istiyoruz. Umarım bu bir başlangıç olur. Bölgedeki diğer belediyeler de buna ayak uydurur. Ee, daha detaylı anlatması için ben sözü Park Bahçeler Müdürümüze veriyorum da <laughs> anlattım herhalde de. <laughs>
Evet, sadece şey ilave, ilave edebilirim. Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyelerim.
Tamam.
E, bisiklet yolu, yürüyüş yolu, e, ayrıca yeşil bant. Yani üç e, dalda biz buraya için hibeye başvuruyoruz. E, başkanımın anlatımına ilaveten İller Bankası yüzde kırk beş, Çevre ve Şehircilik de yüzde elli beş e, hibe veriyor. E, daha iyi yaşanabilir bir şehir projesi adı altında. İkisine de başvuracağız. E, tabii istenilen evraklar arasında da meclis onayı istiyor. Saygılar.
Evet. Bu bağlamda e, meclis kararımızı İlbank ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na göndermek üzere gündemimize aldık. Evet. Gündem maddesiyle ilgili söz almak isteyen Latif Bey.
Başkanım zaten e, herhalde bu Endüstri Meslek Lisesi tarafındaki yer temizlenmiş. Dün gördüm.
Temizleniyor.
Mükemmel bir proje olur yani. Süper olur.
Evet, yani yaşamın içine katılabilecek e, bir alan. E, sadece bisiklet de değil, yani yürüyüş yolu da çok önemli.
Yürüyüş yolu aynen.
Orada yürüyüş yapıyor insanlar ama şu an için trafik yönünden tehlikeli.
Sabah spor yapıyorlar aynen.
E, hem yürüyüş yolu hem bisiklet yolu e, trafikle iç içe. E, bir de Avanos'ta hemşerilerimizin yeni bir yürüyüş güzergahı olması açısından da ben önemsiyorum. E, çevre yolunda kaldırımdan yürüyorlar. Hiç yoktan yoldan ayrılmış, tamamen güvenli, araç trafiğiyle hiç alakası olmayan bir yürüyüş yolu olacak. Yeşil bant olacak. E, seyir cepleri olacak araçların durması için seyir cepleri yaptık. Çünkü önümüzdeki süreçte orası e, Çavuş'un Köyü Muhtarlığı'yla İl Özel İdaresi'nin bir lavanta bahçesi projesi var. Çavuş'un Avanos arası.
Ee, orası hem balon izleme yönünden, o lavanta bahçesi yönünden bir de seyir terası olacak. Artı bir değer getireceğini düşünüyorum Avanos'a, o alanın düzenlenmesi ve oranın Avanos'un içine entegre edilmesi açısından bu yürüyüş ve bisiklet yolu çok önemli.
Sağında olacak değil mi başkanım?
Hem sol hem sağ iki tarafta da olacak.
İki tarafında olacak. Eyvallah.
Ee, sola sadece hepsi yetmiyor değil mi Ayhan?
Video var mı?
Sağa da yet.
E, buradan giderken sol tarafta bisiklet yolu gidiş geliş şeklinde olacak.
Video var mı?
Çavuşin'e giderken sol şerit e, bisiklet yolu, yürüyüş yolu, yeşil bant.
Evet. Tamam.
Sağ şerit sadece yeşil bant ve yürüyüş yolu olacak.
Evet. Çift taraf hem aydınlatması da olacak. Orası çok karanlıktı. Aydınlatma da yola da etkisi olacak. Umarım güzel bir proje olur. Başarırız ve kazandırmış oluruz. Bölgemiz için, sadece Avanos için değil de bölge için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, başka söz isteyen var mı? Yoksa oylamaya geçeceğim. Evet, gündemimizin ikinci maddesi Avanos ilçesi sınırları içinde ihtiyaç haline gelen bisiklet yolu için hibe desteği. Bu kapsamda bölgemizde ihtiyaç haline gelen bisiklet yolu ile ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan protokole bağlı olarak hazırlamış olduğumuz projenin değerlendirilmesi ve gerekli hibenin alınması hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimiz bu kadardı. Bugün dilek ve temennilere <laughs> geçebiliriz hızlı bir şekilde. Bekir abi.